Bugün iki öğrenci gelecek. Onlar için hazırlık yapayım salona. Matları yerleştireyim. Şimdi şunları taşıyayım. Şöyle. Bu tabii ki benim için, bu benim. Bu da böyle. Ve bunlar hafifler. En ağırı bu da benim için. Bu da hula hop. Şöyle koyayım. Salon hazır.
Aa, merhaba hocam. Ee, ben Barbie, bu da arkadaşım Teresa. Merhaba hocam. Ee, biz derse başlayacaktık da konuşmuştuk hani, kayıt yaptırmıştık.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Çantalarınızı şuraya yerlerinize bırakın.
Tamam hocam. Ay tam da bizim renklerimize uygun olmuş gerçekten de. Ben tabii ki mora gidiyorum. Uyum bizim için çok önemli hocam. Ben de tabii ki pembe olana geçiyorum. Hadi Teresa yürü, yerimize geçelim. Tamam tamam geçiyorum.
Hanımlar, şimdi spora başlıyoruz.
Aa, tamam hocam, ne yapacağız şimdi?
Hanımlar, topuklu ayakkabıyla gelinmez. Çabuk spor ayakkabı giyin.
Şey ama hocam bizim için e, uyum çok önemli. Bana, benim bu taytımla tişörtüme en uygun ayakkabı buydu, kusura bakmayın. Ayrıca ben topuklu ayakkabı yani çok severim ve spor ayakkabıyla hayatta yürüyemem. Ay ben de hocam topuklu ayakkabıyla yürüyebiliyorum. Spor ayakkabıyla hiç yürüyemiyorum.
O zaman ayakkabısız yapın.
Ay ayakkabısız da olur mu hocam?
Olur.
Hı, hadi çıkaralım çıkaralım Barbie. Ders boşa geçiyor. Para ödüyoruz biz bir saat için. Ay haklısın hayatım. Hadi çıkaralım ayakkabıları. Ayakkabılarımızı çıkardık hocam. Şimdi ne yapacağız? Hadi başlayalım derse bir an önce.
Şimdi baş aşağı köpek duruşu yapacağız.
Ay ben bu hareketi hayatta yapamam. Başım döner benim aşağıya doğru bakınca. Ay Barbie bu harekette hiçbir şey yok. Hadi yapabiliriz. Niye geldik biz buraya bunları yapmayacaksak? O zaman senden önce ben yapmayacağım.
Hadi kızlar, gevezelik etmeyin, başlayın.
Tamam tamam hocam.
Bir bakayım doğru yapıyor musunuz? Sen niye izliyorsun, yapmıyorsun?
Ay hocam bu hareket bana biraz zor geldi de e, belim ağrıyor, yapamam, kusura bakmayın.
Niye geldin o zaman?
E, hocam başka hareketler yapalım, söz yapacağım hepsini.
Önce bacağınızı açabildiğiniz kadar açıp ellerinizi havaya kaldıracaksınız.
Ay ben bu hareketi de yapamam. Ben bacaklarımı o kadar açamam hocam. Sonra ayak bileğimi falan incitirim. Bir daha da topuklu ayakkabı giyemem.
Bu Barbie de bir acayip.
Hocam, hocam olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Barbie, bak işte bu kadar basit bir hareket. Vücudunu esnetmeyi öğreniyorsun böylece. Ay aman aman iyi Teresa, sen de bütün hareketleri yap.
Şimdi dumbbell'ları elinize alın.
Dumbbell mı? Dumbbell ne hocam?
Dumbbell bile bilmiyor, derse gelmişler.
Ay hocam bu çok ağır, ben bunu yapamam. Benim bileklerim çok narin, çok ince. Bunlar bana çok ağır geldi. Kusura bakmayın, daha hafifi yok mu acaba?
Hanımefendi, eğer spor yapamayacaksanız dersi bırakıp gidin.
Ay Barbie evet ya, sen de çok mızmızlandın. E, nasıl spor yapıyorsun böyle? Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Bence de dersi bırak git. Ne? Dersi bırakıp gitmemi mi istiyorsunuz? Ee, gidiyorum o zaman. Bir spor yaptırmadınız insana. Ee.
Böyle yapanları sınıfa almayacağım. Hadi biz devam edelim Teresa.
Haklısınız hocam. Hadi biz devam edelim.